Bu kadın ayakları yüzünden bütün dünyaya gösterilip alkışlatıldı. Çünkü Fanny Mills'in ayakları bildiğimiz hiçbir şeye benzemiyordu. Hadi gelin bu sıra dışı hikayeye birlikte göz atalım. Fanny nadir görülen Milroy hastalığıyla dünyaya geldi. Bu hastalık onu sirklerde Ohio'nun koca ayaklı kızı olarak tanınan biri haline getirdi. Hatta tek bir ayağı elli kiloydu. Parmakları şekilsiz, tırnakları normal şekilde uzamıyordu. Ayaklarının büyüklüğü öyle sıra dışıydı ki ona uygun ayakkabılar tam üç keçinin derisinden özel olarak hazırlanabiliyordu. Gösterilerden kazandığı para ona maddi bir rahatlık sağlasa da sağlığı günden güne kötüleşiyordu. En büyük darbeyi annelik hayaliyle yaşadığı büyük acı getirdi. bin sekiz yüz doksan yedide bebeği ölü doğdu. Bu kayıp onu derinden sarstı ve sadece birkaç ay sonra henüz otuz dokuz yaşındayken hayata veda etti. Acılarla dolu yaşamı ve devasa ayaklarıyla Fanny tarihin unutulmayan isimlerinden biri oldu. Bu tarz ilginç hayat hikayeleri için Gloob'u takip etmeyi unutmayın.